Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu kırmızı pancar salatası tarifi vereceğim. 2 adet pancarı ben önceden yıkadım. Şimdi kabuklarını soyacağım. Kabuklarını soymuş olduğum pancarları şimdi rendeleyeceğim. Pancarları rendeledim. Şimdi kavuracağım. Tavaya 3 veya 4 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyuyorum. Yağımız biraz ısınsın. Yağ ısındıktan sonra 2 diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum. Ve biraz sarımsağı kavuruyorum. Sarımsaklar da kavrulduktan sonra şimdi rendelenmiş pancarları ilave ediyorum. Arada karıştırarak kırmızı pancarları pişiriyorum. Pancarlar kavrulmaya devam ederken 1 çay kaşığı kadar kekik, yarım çay kaşığı tuz ve 1 küçük portakal suyu ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Suyunu iyice çekecek. Pancar suyunu çekti ve yumuşadı. Artık altını kapatıyorum. Şimdi bir küçük kase nohut, haşlanmış nohut, birkaç dal doğranmış dereotu ve maydanozu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi sosunu hazırlayacağım. Sosu için bir kaseye bir adet limon suyunu ekliyorum. Biraz karabiber, zeytinyağı ekliyorum. Dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık şu an 3-4 yemek kaşığı kadar ekledim. Daha fazla da ilave edebilirsiniz. Şimdi biraz da tuz ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu güzel sosu şimdi üzerine döküyorum.
Sosu döktükten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Muhteşem gözüküyor. Şimdi servis tabağına alıyorum. Nohutlu kırmızı pancar salatam servise hazır. Çok lezzetli hem de sağlıklı bir salata. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.